Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi benim şahsi alanıma benden izinsiz bütün söylemlerime rağmen odanın kapısı kırıldı. Lütfen hiç özel eşyalarıma dokunmayın. Ben toplamasını şu saatten sonra özel eşyalarıma kesinlikle dokunmuyorsunuz. Çantam yok yanında. Arkadaşlar buradaki bütün malzemeler benim şahsi eşyalarım. Dolapta şahsi eşyalarım var gördüğünüz gibi. Bütün her şeyi bu şekilde. Bütün her şeyi eşyalarım. Yok böyle bütün. Tek Bu kapıdan çıkıyor mu? Yok. <laughs> bu nasıl girmişmiş buraya zamanında? Çekler çeviriyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi görevi Türkiye kullanıyor. Şu an arkadaşlar da buna eee eşyaları şöyle şurada yemek yeme masasının üstüne koyuyorlar. Ortak oluyorlar arkadaşlar da kendisine ortak oluyor şu an. Yemek yeme masasının ee, üstüne koyuyorlar. Bütün söylemlerine rağmen burası sanki kendisinin özel okuluymuşçasına. Kasımın ne halinde? Kasımın adresi bunun. bunun, bunun Asayi çarabı var çünkü. Dolaplarınızı alın. Dolaplar aşağıya.